Evet arkadaşlar, yeni videoya da hoş geldiniz. Bugün yetenek destesiyle oynayacağız. Cidden yetenek destesi bu. Bakalım. Galiba sadece roketle vurabileceğiz. Şöyle Dart Goblin ile başlayalım. Onunla da vurabiliriz. Köstebek. Tamam. Hmm. Temiz başladık. Paketi varmış. Tamam, güzel gidiyor şu an. Şu elektro ruhu atarsam büyük ihtimalle kulesini açar. Şöyle iskeletleri attım. Golem. Tamam. Erittik onu ya. <laughs> Güzel. Aynen aynen. Cidden şu an golem çok riskli. Paket mi geliyor? Aynen. Şöyle bir ruh. Hmm. Şöyle bir Dart Goblin'e. Güzel vuruyoruz ya. <laughs> Cidden çok mantıklı bir köstebekti bu arada. Güzel güzel. Fazla vurmadı, güzel. Hmm. Ya internet koptu, bu ne? Hemen girmen <laughs> lazım şu an. Hadi. Ya gitmesin ya. Sinir oluyorum ya. Hadi. Ah, Valkür boşunaydı. Güzel. Golem. Geldi golemimiz. Lan. Vurmadı. Ah be, ne yaptık biz? Yanlış kurduk, Tesla'yı kurduk ya. Kapanıyor.
Hmm, yine bir tane. Hadi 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 hadi. Bir tane roket atacağım. Güzel. Tamam ya, budur ya. Bir rokete gidiyor değil mi? Aynen gitmesi lazım. Evet, çok iyi oyundu bu arada. Bir dahaki maça geçelim. Evet, diğer maçımıza geçtik. Şöyle Dart Goblin ile başladım. Vursun biraz, güzel. Ah, o binicili deste olmasın. Domuz binicili. Kraliyet domuzları. Tamam, kulemizi de açtık, güzel. Lan ah be. Neyse. Şöyle bir roket atacağım ya. Avcı kardeşi de alalım. <laughs> Yanlış yaptın. Kuleyi açabileceğini sanıyor. Ah tamam. İki tane yedik maalesef. Şimdi biraz iksirimizi dolduralım. Sıkıntı ya, kraliyet devi sıkıntı. Cidden en korktuğum destelerden biri. Destelerden diyorum, kart. Kartlardan biri. Güzel Valkür kuleye de vurdu. Ah, geldi. Maalesef maalesef. Şöyle bir Dart Goblin'e. Hadi bakayım. Güzelsin. Hadi bakayım. Bir tane daha rokete gidiyor bu arada. Hadi hadi hadi.
Sabret, sabret, roketi alacağız. Çok iyisin, çok iyisin. İyi oyundu diyelim şöyle. <laughs> Gitti maç. İyi oyundu. <coughs> Zorladı. <coughs> Bir dahaki maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son maçımıza geçtik. Şöyle ben direkt roketle başlayacağım ya. Az önce kaç tane maç kaybettim. Katamadım maalesef. Neden katayım? Nasıl katayım yani? Çok kötü kaybettim çünkü. Yani böyle çok iyi oynayıp da kaybetmedim. Hmm, alev topu. Bina atacağım falan mı sandın? <clears throat> Atmam ben. Japon galiba. Bayrağı da Japon bayrağı. Ya hayır, yapma böyle şeyler ya. Haydut. Bir roket daha atacağım şu an. Çok mu agresif oynuyoruz ya? Ondan mı kötüyüz? <clears throat> Dur dur. Güzel. Bekleyeceğiz, biraz bekleyeceğiz. <clears throat> Şimdi sen onu aldığın gibi ben Dart Goblin'imi atacağım. İyisin. Çok iyisin. Şu an internet giderse cidden deliririm. <clears throat> Atak kartı neydi ya? Var mıydı? Ha. Tamam. Güzel. Çok güzel ya. Ben o kadar hasarı bir hatadan yemiştim ama ne yapmıştım hiç hatırlamıyorum. Güzel. Ah, kuleye vurmasaydın iyiydi. Aynen aynen alırsın. Roketimizi attık şöyle. İki rokete gidiyor.
Güzel. Şöyle bir roket daha. <clears throat> Gitti ya, maç gitti. G G. Şöyle atalım kartlarımızı. Alev topu falan atıyor şu an. Öpücük falan atalım şöyle. Roket. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. <coughs> Son videoda güzel geçti bu arada. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.